Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tepsi kebabı yapalım dedik. Şöyle 700 gram yağlı kuzu kıymamız var. Siz isterseniz dana kıymadan da yapabilirsiniz. Ben evimde olduğu için bunu kullanıyorum. Şöyle 2 adet kapya biberimiz var. Şöyle soğanlarımız var. Soğanımız küçük olduğu için ben 3 boy kullanıyorum arkadaşlar. Şöyle 6 diş sarımsağımız var. Şöyle 2-3 tane de yeşil biberimiz var arkadaşlar. Şimdi doğramaya başlayalım arkadaşlar. Şöyle küçük küçük doğrayalım arkadaşlar. Daha önceden biberlerimi, her soğanlarımı hepsini yıkadım. Kurudular biraz. Şu anda da doğruyorum arkadaşlar. Minik minik küçük küçük doğrayalım. Evet, şöyle de 5-6 defa bu şekil yapalım arkadaşlar. Evet, bu şekilde üzerine geçelim. Evet, bu şekilde küçük küçük doğradık. Evet, kapya biberlerimizi doğradık. Böyle kırmızı biber, yeşil biber, sarımsak. Şimdi de soğanımızı doğruyoruz arkadaşlar. Bunları da doğradıktan sonra baharatlarını ilave edeceğiz. Evet, tüm malzemelerimizi içerisine doğradık. Bir demet de maydanozumuzu da ilave ettik. Soğan, sarımsak, kırmızı biber, yeşil biber. Şimdi tuzumuzu ilave edelim şöyle bir tatlı kaşığı. Biraz daha ekleyelim. Böyle bir tatlı kaşığı kırmızı biberimizi atalım. Yaprak biberimizi atalım. Arkadaşlar bazıları da toz biber, her ikisini de yaprak biberle birlikte kullanıyorlar. Siz kendi arzunuza göre kullanabilirsiniz. Ben sadece yaprak biber kullanıyorum. Şöyle biraz da karabiberimizi ilave edelim. Biraz da kekik ilave edelim. Benim kıymam yağlı olduğu için arkadaşlar kıymamın içerisine sıvı yağ koymuyorum. Sizler kıymanız yağsızsa sıvı yağ da ekleyebilirsiniz. 3-4 kaşık. Benim kıymam yağlı olduğu için ilave etmiyorum. Bunların hepsini şu şekilde iyice bir harmanlayalım arkadaşlar. Çünkü iyice birbirlerine özleşmezse kebabımız güzel olmaz arkadaşlar. İyice harmanlayarak bu şekilde yoğuralım arkadaşlar.
Ellerimi daha önceki videolarımda da belirttiğim gibi arkadaşlar, ben eldiven kullanmayı sevmiyorum. Ellerimi hijyenik bir şekilde yıkıyorum ve ellerimle el lezzeti geçsin diye bu şekilde ellerimle yoğurmayı daha çok seviyorum. Tepsimize bu şekilde yayalım arkadaşlar. İsteyen fırın tepsisinde de yapabilir. İsteyen kare borcamda da yapabilir. Dikdörtgen borcamda da yapabilir. Benim şu anda elimde yuvarlak olanı bulunduğu için ben bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Herkes kendi arzusuna göre evinde bulunan tüm malzemelerle, kaplarıyla yapabilir. Ben bu şekilde yaptım. Evet, şimdi bu şekilde yayvanlaştırdık iyice ve şimdi kareler halinde keseceğiz arkadaşlar. Herkes kendi arzusuna göre iri dilimler, küçük dilimler kendinize kalmış bir şey arkadaşlar. Ben bu şekilde dilimliyorum. Yemek kaşığı biber salçasını sulandırdım arkadaşlar. Bu şekilde sıvı hale getirdim. Bunları da bu şekilde aralarına eşit bir şekilde tamamlayalım bu şekilde. Şimdi dilimlerin üzerine bu şekilde patateslerimizi ilave edelim. Domateslerimi de bu şekilde ilave edelim arkadaşlar. Tepsi kebabımız pişti arkadaşlar. Tepsi kebabımızın yapımı bu şekildeydi. Eğer beğendiyseniz videomuzu beğeni ve desteklerinizi bekliyorum. En önemlisi de abone olmayı unutmayalım. Videolarımın devamında görmek isterseniz, haberdar olmak isterseniz arkadaşlar zil butonunu açalım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.